Aa var.
Bomba dostum yolda.
A var.
Kıramadım o kadar.
Eyvallah kanka.
Güzel.
Öldü, Spike düştü. Helal takım.
Bir düşman kaldı.
Körüm körüm körüm. O da buralar.
Amına koyayım, kafa yedim.
Aa bir can helal.
O da yedi kanka. Benim karakterimi almış, çakala bak. Ölen arkadaşlar çekse daha iyi olur. Bir kişi ölmüş zaten.
Ama şimdi niye öyle dedi?
<laughs> Kanka iki vurmuşsun ya, ölsen ne yazar?
Kanka 3 çok şanssız öldüm ona ya.
Kanka niye öyle dedin? Sıfır vurdum.
Helal takım ya. Helal.
Güm.
Bir tane daha var.
Şerif var, çıkacağım ona.
Bence dönecek o.
Bir düşman kaldı.
Öldü. Helal takım.
Ama ben de oynadım.
Kanka benim bildiğim o Raze'in şeylerini, Q'larını köşelere atıyorlar. Duvar şeyleri, kutuların köşelerine falan.
Şeydendir ya, hızlı gitmek için. Yani uçmak değil de daha hızlı düz gitmek içindir.
Ben parayı saklayacağım. Mid'i smokluyorum, uygun mudur?
Bir de bunny yapıyor adam ondan sonra.
Mid'i smokladım.
Ben o kadar geliştiremedim kendimi ya. Daha 5. maçım.
Aa geldi.
Evet. B var.
Suda var bir tane, ses aldım.
Omen'ları indi.
Öldü. Drone geldi A'ya. Baba da.
Vuramadı benim drone'um. Phoenix bak vurur. Hay amına koyayım, olmadı. Double A var.
Biri gitti.
Son iki A.
Hepsi burada.
İkisi daha tamam.
Site'dayım ben ya, gelsinler.
Dikkat et, dikkat et, yukarı dikkat et.
Çanta yolda.
Evet. Uçuyor bu. Heaven'a geldi kanka.
Nereden?
Kanka.
Ben site'dayım.
Dönüyorlar mı?
Bir düşman kaldı.
Helal sana. Ölme.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa,
Son 30 saniye.
Neredeydi?
Hemen sağında. Vuramaz ya, sen onu saniye. 10 saniye.
Darla darla.
Son 10 saniye.
Aşağıda.
Bekliyor galiba.
Spike yerleştirildi.
Helal.
Niye oraya kurdun ki bak?
Niye bırakmıyor lan? Ben de buraya sıkacaktım. Baktım buraya kuruyor. Ne yaptığını anlayamadım.
Kafasını çıkartma onun. Kafasını çıkartma yapıştır.
Birazcık takat yap.
Patlamayacak mı şimdi?
Adamın kafasını çıkartma.
Anlamamışlar bu işi. Sokak kavgası sanıyor.
Biri bunu alabilir mi?
Eyvallah kanka.
Rica ederim, ne demek.
Bu maç vuracağım ya. Minimum 18.
Kanka ben aldıysam vurursun. Genelde öyle oluyor. Şanslı silah alırım.
Bomba dostum yolda.
Ne yapıyorsun abi?
Bak dedim ben.
Flash atacağım, bekle.
Yanımdalar. Kanka dur, ben onlara bir ultiyi yapıştırayım mı?
İşte kanka şöyle.
Yok. Helal.
Gereksiz ulti ya.
Bir düşman kaldı. Tertemiz. Bırakın çürüsün.
Yıkım ekibi olduk ya.
Kanka yok, önceki maçın acısını çıkarmam lazım.
Oynayabilen varsa operatör çek.
Ben oynarım da şu an gerek duymadım. Evet, sen bir önceki maçın acısını bayağı çıkartıyorsun şimdi.
Çıkartacağım. Daha bekle.
Alt geldi.
Ne görecekler ki?
Çanta yolda. Eğlenmeye hazır mıyız?
Çatırdattım.
İlk sağ oldu ya.
İzle kanka.
Spike düştü.
Heaven'a dash attı, Heaven'a dash attı.
Vay amına koyayım.
Nerede?
Nerede?
Ölmek istemiyorum.
Kesin saçma sapan bir yere Ya da
Aa, şeyden geldi. Mid'den aradan geldi.
Alıp dönmez.
Kalan son oyun.
120 kanka.
Son 30 saniye.
Ben çektim.
Döner bence. Gösterme ona kanka. Dönmeyecek belli ki.
Dönemez artık.
Son 10 saniye.
Gösterme, kurarsa vurursun. Gösterme vurursun.
Ha, vur. Helal. Ölmeyeceğim dedim, öldüm ya la. Biraz AWP oynayayım. Ve uzunu bana bırak.
Tamam kanka.
Bomba dostum yolda.
Aa, Flash geldi üstüne.
Çekilin yolumdan.
Ok da geldi. Köpek de geldi.
Geliyorum A'ya.
Çanta yolda.
Flash da. Geçti. Heaven geçti.
İzini bul.
Helal sana.
Orada düştü.
Heaven'a geçti. Bir tane daha Heaven geçti.
Spike orada.
Öldü.
Aa, atamadım.
Burada burada. Aa, 35 yedi ya. Arkaladın sen beni. Birim ne yapıyorsun?
Gördünüz mü? Gördünüz mü onu?
Ha, gördüm.
Bunu görmedik.
AFK'ymış.
Kanka benim orada
Biz
Son 30 saniye.
AWP'yi alsana. Bitince.
Bıçak bıçak.
Alsana AWP'yi kanka. Arka taraftaydı. Neyse neyse.
Kuvvet işaretime yakın dur ki ezip geçelim şunu.
Kanka benim birinci olmam lazım önceki maçı telafi etmek için.
<laughs> Ben senin yerine de ediyorum kanka, olsun.
Eyvallah.
Elinize sağlık.
Savunucular kazandı.
Helal.
Beyler.
Çanta yolda.
Welcome to Gümüş.